Estaizu billah, bismillah. Ya beni Adem en la ta'budu şeytan. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ey Adem oğulları, sakın ha şeytana tapmayın. İşte bunları yapanların hepsi şeytanın oyuncağı olmuş. Ben özgürüm, ben bilmem, benim tercihim diyenler var işte. O senin tercihin değil. O şeytanın kuklası olman sebebiyle, şeytan seni kuklası yapma sebebiyle seni bürüdüğü pozisyon o. Arkadaşlar, yapılan her ama her günahın altında şeytan vardır. Bakın. İlk livatayı nasıl çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? İlk livata. İlk livata. Allah Allah, ne kadar acayip mesele. Lut Aleyhisselam'ın zamanında, iyi dinleyin bunu. Lut Aleyhisselam'ın zamanında bir köy diğer bir köye sürekli zulmediyor. Geliyor bahçelerini gasp ediyor, bağını bahçesine saldırıyorlar. Allah Allah. Ya bir taraf sürekli mağdur. Ne yapacaklar bilmiyorlar. Şeytan başka iki şeytanla beraber geliyor. İyi anlayın burayı. Bir şeytan var, ayrı iki şeytan daha var. Hepsi insan kılığında, hepsi erkek kılığında. O şeytan, o diğer iki şeytan diyor ki erkek erkeğe ilişkiye girin. Evet, erkek erkeğe ilişkiye girin diyor. Ve o zulüm gören köy halkına diyor ki bakın diyor. Şurada iki tane erkek görüyor musunuz? Onlar hani şaşırıyor bunlar ne yapıyor diye. Bak diyor şu anda o erkek öbürküne diyor acı çektiriyor, işkence ediyor diyor. Ona kötülük yapıyor, zulmediyor. Siz de diyor o hani sizin tarlanızı, bağınızı, bahçenizi gasp etmeye gelenler var ya. Onlardan birini yakalayın. Ona diyor hani o adam öbür adama yapıyor diyor. Onun aynısını yapın diyor. Ona işkence edin. Böyle ona diyor zulmedin. Acı çektirin ona diyor. Evet. İlk defa mı duydunuz bunu? İlk livata böyle çıkıyor. İlk livata. Erkek erkeğe ilk ilişki böyle çıkıyor ortaya. Şeytan. Ya ayet inmedi mi? Allah Celle Celaluhu demedi mi? Sizden önce hiçbir kavmin yapmadığı o kötü işi mi yapıyorsunuz diyor. Bak gördün mü? Sizden önce hiç kimse yapmadı bu işi diyor ayette.
Evet. Ve ondan sonra Lut kavminin bu erkek erkeğe, kadın kadına birleşme muhabbeti buradan başlıyor. Arkadaşlar ayeti iyi anlayın. Ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Şeytana tapmayın. Yani biri birine tapıyorsa o şeytana tapıyor. Peki ilk tapınma olanı kim çıkardı? Şeytan. Beni İsrail zamanında bir Allah dostu vardı. Çok büyük bir Allah dostu. Çok müritleri vardı, sevenleri vardı. Bu Allah dostu ölünce şeytan geldi. Dedi ki, ya dedi siz bu Allah dostunu çok seviyorsunuz. Dedi bunun bir heykelini yapın. O zaman heykelcilik serbest. O zaman putluk, putperest diye bir şey yok. Putçuluk diye bir şey yok o zaman. Siz dedi bu Allah dostunun heykelini yapın. Siz ziyaret edersiniz, ona dua edersiniz, bir şey yaparsınız. İyi fikir dedi. Ne yapalım? Allah dostunun heykelini yaptılar. Zamanla, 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 zamanla iş putperestliğe döndü. Sonra tapmaya başladılar. Ya arkadaşlar bakın o yüzden diyorum bu işler hep küçük günahlarla başlar. Dikkat etmek lazım. Çoluğumuza, çocuğumuza, kendimize dikkat etmemiz lazım. Ya bir namahreme baktı, size abartmayın deme. O bir namahreme bakmakla başlar, zinaya kadar gider o iş. Bersisa'yı anlattık, defalarca anlattık Bersisa'yı. 200 senelik abid cehennemin dibine yuvarlandı kardeşim. Bir göz bakışı sebebiyle Allah için konuşuyoruz. Allah için ikaz ediyoruz. Boşuna mı konuşuyoruz ya? Allah Allah. Bak şeytan adamları ne ahvale sokuyor ya. Lut kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, helak olan kavimler. Niye? Hepsi şeytana köpek oldu. Hepsi şeytanın peşinden gitti. Şeytan ne dediyse yaptı. Peki Allah Celle Celaluhu bizlere ne diyor? Ey Ademoğulları sakın şeytana tapmayın diyor. Birileri de çıkıyor, ben satanistim, şeytana tapıyorum. Yok. Kızın biri çıkmış kameraya röportaj veriyor. Ne olur diyor, şeytanıma dokunmayın diyor. Aynen böyle ya. Ne olur diyor, şeytanımı rahat bırakın. Ağlıyor ya. Yani şeytanımı rahat bırak dedi, haşa ve kella, hani tövbe, Tanrımı rahat bırakın diyor ya. Şeytanım dedi o yani. Kız bildiğin utanmasa ağlayacak. Benim diyor şeytanımı ne olur rahat bırakın, onunla uğraşmayın diyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar yatın kalkın şükredin ya. Buralara gelmek, alnı secdeye değmek. Allah ya Rabbi. Şu anda bir hepimiz için geçerli. Şu anda bir satanist ayininde olabilirdik. Şu andaki bir LGBT derneğinde, bir ateist derneğinde, bir deist derneğinde olabilirdik. Şu anda bir kumarhanede, bir meyhanede Allah muhafaza olabilirdik. Şurası gerçekten buralar nimet. Allah rızası için.
Kıymet bilin, sarılın. Günahkar olabiliriz. Tövbe edelim. Rabbimize dönelim. Yoksa yuvarlanır gideriz. Rabbim Celle Celaluhu bizi yuvarlanıp cehenneme düşenlerden eylemesin. Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala rasuli kerim. Ya Rabbel alamin, ya Erhamer Rahim ve ya Hayren Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre hesabı ver ya Rabbi. Sohbetimizi dergâh izzetine kabul eyle ya Rabbi. Evlerimiz namaz kılan ev eyle. Evlerimiz oruç tutan ev eyle. Evlerimiz zikir çekilen ev eyle. Evlerimiz razı olan evler eyle. Hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşlere hayırlı eş ver. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o duada yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuza güç ver. Ordumuza kuvvet ver. Ordumuzun başına ehli sünnet komutanı nasip eyle ya Rabbi. PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Memleketimize gözü olanın gözünü çıkar. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala ali kulli necmane velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmel habibil ali kaderi azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve evladen salihe ve rizkan daime ila şerefin nebi ve alihi ve sahbihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.